Selamlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi Stu'yu bir seviye rank yirmi beşe kadar ulaştırdık. Yanımda Oğuzhan vardı. Ve otuz beş bin dokuz yüz elli üç kupaya ulaştık. Hayal gibi belki. Yani hiçbir şekilde benim bu noktalara geleceğim hakikaten hayal bile edilemezdi ama çorap söküğü gibi gelmeye başladı ve otuz beş bin dokuz yüz elli üç kupaya kadar ulaştım. Mükemmel. Şimdi otuz altı bin kupa yapacağız. The Galaxy benim en çok sevdiğim harita. Solo, duo, trio artık hepsinde rol alıyoruz. The Galaxy haritasında solo beş saatte yedi yüz kırk dokuzdan yedi yüz elliye otuz altı karakterim yanlış hatırlamıyorsam yedi yüz elli üstüne çıkartarak rank yirmi beş yapmayı başarmıştım. Onun videosunu sağ üstten izleyebilirsiniz. İzlemeyen arkadaşlar için çok detaylı bir inceleme yapmıştım The Galaxy haritası için. Yani bir daha geldiğinde muhakkak söylediğim tavsiyelere kulak verirseniz eğer siz de yedi yüz elli olmayan karakterinizi yedi yüz elli yapabilirsiniz videoyu izlediğiniz takdirde. Şimdi otuz beş bin dokuz yüz elli üç kupa dedik. Bu harita atıcı çok güzel giden bir harita. Sprout'u alacağım ben. Oğuzhan'la birlikte maçlara gideceğiz. Oğuzhan'la birlikte maçlara gireceğiz. yedi yüz elli, bir tane yüz kırk bir gelmiş, çok güzel. yedi yüz elli civarları gelecek zaten ama şimdi yedi yüz elli üstü gireceğimiz için yani biraz daha sekiz yüze doğru yaklaşacağız. Ama kolay olacak. Leon benim en çok sevmiş olduğum karakter. Stu altı yüz altmış altı kupaydı benim. Girdik. Toplam yaklaşık, ya tabii birkaç tane maç yenildik ama hani mesela şu an on üç dakika yazıyor. Beraber başladığımızda bak mesela beşinci olmuşum burada. kırk üç dakika, yarım saatte, bak yarım saatte, sadece yarım saatte. Mesela bak solo girmiş olduğum maçlara geçelim. altı yüz yetmiş beş kupadan gördüğünüz gibi yedi yüz elli kupaya çıktı ve yetmiş beş kupa kasmış oldu. Mükemmel. Yarım saat. Mükemmel değil mi? Çok güzel. Ve şimdi otuz altı bin maçına gireceğiz. otuz altı bin kupa otuz altı bin kupa maçına gireceğiz diyorum ya. Biraz daha var tabii. E, kırk yedi kupa az bir kupa değil. Türkiye'de ilk iki yüze gireceğim. Şaka gibi ya. kırk iki karakterli hem de. Bakayım dur, toplam kupaya tıklayayım. Şu an iki yüz on dördüncü sıradayım. iki yüz on sekizdim. Biraz kastım, iki yüz on dörde çıktım. Türkiye sıralamasına girmem için gördüğünüz gibi otuz altı bin minimum otuz altı bin yüz on altı kupa olmam lazım. yüz kupayı da her türlü kasarız diye düşünüyorum. Sprout'u yaptıktan sonra birkaç tane daha karakteri sekiz yüze çıkartırız. Zaten Ruffs'ı bir K'ya denemeyi düşünüyorum bugün. Belki bunu yaparak da otuz altı bin kupaya ulaşırız. Bakalım artık hayırlısı, artık <laughs> ne yaparız. Çok güzel bir karar kastık bu sezon. Geçen sezonda kastık. Profilimizi bayağı güzelleştirmeye başladık. Bakalım neler olacak. O zaman biz şimdi otuz altı bin kupa için maçlara girmeye başlayalım. Maçlarda görüşürüz.
Drama. Yeah. Yeah, I've been running and running to keep it a hundred. That's all that I wanted, but lately I don't get the stomach. The higher the summit, the harder the plummet. They know me all over this planet. I'm just a man and I can't understand it. Proud that I win and I did it myself. Probably wouldn't if I got the help. Hearing subliminals all of myself. Feel like I'm breaking, I'm falling to hell. Told me I'm sick and I tell her, oh well. Rather be dead than to know that I failed. Live for the chase, life is a race. I'm out of space, I'ma get on my face. I got a taste, want the whole plate. Finna get laced if you step out of place. Like, first off, you don't run nothing. All talk and your team bluffing. My squad, we all dream crushing. We ain't rushing, no discussion. All I know is us made for this. Paid for this, yeah, I slaved for this. Been down and I'ma get it right. Dead on sight, like.
Been down and I'ma get it right. Dead on sight like. Been down and I'ma get it right. Dead on sight like. Never really know when you're gonna go. Why you gotta put another foot in front of yours? Bury them toes, carry them close. I was never one to care about mementos. I was like froze, now I'm on fire. Give me that smoke, but I can't get high. We do the most, here to inspire. Doing what I'm supposed, but I can't get tired. Run for your life, every night. Seeing the dark, blind by the light. I got the spark, I got the pipes. All of my arts coming to life. Had to face my fears while I chase my peers that I found my spot. About time that I found myself, I've been out here walking that walk. Like, first off, you don't run nothing. All talk and your team bluffing. My squad, we all dream crushing. We ain't rushing, no discussion. All I know is I was made for this. Paid for this, yeah, slave for this. Been down and I'ma get it right. Dead on sight, like. First off, you don't run nothing. All talk and your team bluffing. My squad, we all dream crushing. We ain't rushing, no discussion. All I know is I was made for this. Paid for this, yeah, slave for this. Been down and I'ma get it right. Dead on sight, like. Been down and I'ma get it right. Dead on sight, like. Been down and I'ma get it right. Dead on sight, like.
It's the calm before the storm. Things aren't as they were before. You best start bracing. Did you think you could keep us out? Shut the gates, forget us now. The tides are changing. Can you hear the sound? Can't stop us now. We're not backing down on what we're doing. Things are about to change, it's evolution. Once you shake the ground, you feel it moving. We the revolution. Can you hear the sound? We're the revolution.
We're the ground beneath your feet, we're the whisper in the trees. Do you feel us watching? Hunger in our eyes, victory's on our minds. It's our time to
Çok güzel. İyi yük verdi. Çok güzel. Sen yukarı git. Sola git, sola git. İçeri. Aynen, çok iyi verdi.
Can you hear the sound?
Ama sakın ölme bak, bir sürü yükümüz var ha.
Can't stop us now. We're not back in town, know what we're doing. Things are about to change, it's evolution. Voices shake the ground, you feel
Bak sağ üstte Carl ve Edgar var sağ üstte. Dikkat et.
Can you hear the sound?
Aşağı mı kaçıyor? Nerede? Nerede? Adamsın. Çok iyi. Bekle. Enerjiyi hemen alma. Enerjiyi hemen alma. Bekle. Öyle ama bodoslama araçlanır mı? Dikkat et ama bu adam hayvan gibi vuruyor.
Don't know what we're doing. Things are about to change, it's evolution.
Bayağı iyi.
Voices shake the ground, you feel it moving. We're the revolution.
Bekle, bekle, bekle. Çekme seni. Ghost bas git. <laughs> Helal be. İşte busun. Müksün.
Like an ocean in my
yedi yüz doksan yedi.
there are so many things that I
Son maç. Bekle. Aynen.
said.
<laughs> Evet, otuz altı bin kupa maçındayız. Birinci olursak otuz altı bin kupa olacağız ki birinci oluyoruz. İnşallah nazar değmez. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ee, sola gidelim abi. Ortada iki yük var. Şuna bir tane tıklat. Sonra hemen aşağı insen. Mükemmelsin. Yardım edeceğim sana ben. Şu an çok iyi durumdayız. Araya aldırmayalım kendimizi de. Oo, sağ aşağı sıkıntı ya. Bir Raps gördüm. Bekle. Raps ve Tik gördüm. Bayağı vurdum ama Öldü herhalde. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Aşağıda şey var. Leon var. Onu da alırız herhalde. Aldık. Bravo. Dikkat et. Yükleri bekle. Aşağıda başka bir tik var. Alayım. Yukarı çık.
My heart rages around like an ocean in my head.
Ben bayağı vurdum. Kestim mi ikisini de? Aşağıda, sağ aşağıda şey var. Ee, tek başına duran tik var da gidemiyorum oraya. Arkadaşı da doğacak birazdan. Boyuna yukarıyı zorluyor. Bekle. Rahat ol. Sağ üstte cim var. Sağ üstte cim var. Şurada cim vardı.
If you are
Tamam bekle, ben alacağım yükü. Birinci olmamız lazım mutlaka. Aa, acayip kötü attım bu. Sağ üstte. Sağ üstte herhalde olduk otuz altı K. Sakın ölme sen. Geldim sana yardıma. Yardıma geldim sana. Sen, sen şeyi al. Tiki al. Sakın ölme. Evet, otuz altı K. Ya Oğuzhan çok çok sağ ol. Oğuzhan'ın çok yardımı oldu. Yani Leon olmasa Leon olmasa Sprout'la yapamazdık onu. Vay canına, otuz altı bin kupa olduk. Mükemmel. Hemen facecam'e hemen facecam'e geçelim ama ondan önce otuz altı bin kupayı görelim. Çok süper oldu. Klanımıza bakalım. Evet, teşekkür ederiz. Evet, gördüğünüz gibi otuz altı bin kupa klanda otuz altı bin kupayla birinci sıradayız. Türkiye sıralamasında çok az kaldı. Crow'un en güzel aksesuarı, Mortis'in en güzel aksesuarı var Oğuzhan'da. Süper. Gayet iyi ya. Hakikaten çok iyi. Şimdi başka bir karakter alıp Türkiye sıralamasına kasacağız. Ama bu video otuz altı bin kupa ulaştığımız çok güzel video olacak. Tekrar liderlik sıralamasından bakalım. Hemen e, savaşçılara şey toplam kupaya bakayım. Ay iyice karıştırdım. Bir de zaten üstündeki elbiseyi çıkardım. Facecam açamayacağım. iki yüz on, iki yüz onuncu sıradayız. Az önce iki yüz on dörttük. Ee, hemen elli kupa kastık. iki yüz onuncu sıraya kadar geldik. Çok az kaldı Türkiye sıralamasına girmemize. Evet, bu şekildeydi. Teşekkürler.
Bir de bizim klanda Melih abi profilime bakar mısın videoda? Profilimize bakar mısın? Aha şu an profiline bakıyorum şimdi. Melih sıcak bölgede Penny'yi bir K yapmıştı, onu hatırlıyordum. Rosa'yı da bizim yapmaya çalıştığımız ama bizim Rosa'nın aksesuarı olmadığı haritada yapmıştı. Matchmaking'i bayağı düşürdüklerinde yaptıklarını zannediyorum. Onlar da bir bir K yapmış. kırk iki karakteri var ve otuz iki bin beş yüz on dokuz kupa. Çok iyi. kırk iki karakterle bayağı bir iyi kupaya kadar çıkmış. yedi yüz elli karakterleri oldukça fazla. yedi yüz elli altı olan karakterleri de kasarsa eğer otuz üç bin rahatlıkla olabilecek bir arkadaşımız. Ben kaç kupa? kırk üç karakterle otuz altı bin kupa. Mükemmel. Şimdi otuz altı K megasını açacağız. Hadi bakalım, tıklıyoruz. İnşallah bir falan yazar. Hayır. dört yüz yirmi dokuz altın çıktı. Bu altınla hemen bir seviye yapmış olduğumuz sütüyü, bir seviye rank yirmi beş yapmış olduğumuz sütüyü hemen yedinci seviyeye yükseltiyoruz. Gördüğünüz gibi iki, iki tane şey kaldı. Onun dışında seviyeye göre sıraladığımızda bakalım. Seviyeye göre sıraladığımızda yıldız gücü olmayan iki, beş, altı karakterim var yıldız gücü olmayan ve full olmayan dokuz, yani dokuzuncu seviye olmayan dört karakterim var. Onlara da altın oldukça yapacağız. Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese kolay gelsin. Herkese iyi günler.